Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Acil anlaşmanın imzalanmasını istediler. Çin'e karşı Türkiye'ye ihtiyacımız var. Türkiye'de faaliyet gösteren Avrupalı şirket temsilcileri, Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki Gümrük Birliği'nin hızla güncellenmesi gerektiğini bildirdi. Almanya, Fransa, İtalya, Hollanda ve Belçika gibi Türkiye'deki Avrupa İkili Ticaret ve Sanayi Odaları Başkanları, Brüksel'de düzenledikleri toplantıda AB yetkililerine Gümrük Birliği güncellemesi hakkında hazırladıkları pozisyon belgesini tanıttı. Programda konuşan Alman Türk Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Markus Christian, Avrupa'nın geleceğinden fayda sağlayacak herkesin Türkiye konusuna daha yakından bakması ve bu ülkeye yatırım yapması gerekiyor dedi. Yatırımlar için gerekli çerçevenin kurulmasının önemini işaret eden Christian, Gümrük Birliği güncellemesiyle Türkiye'nin Avrupa'ya çok fazla ekonomik katkısı olacağını anlattı. Christian, Gümrük Birliği'nin 1996 yılında yürürlüğe girdiğini anımsatarak, anlaşmanın Avrupa ile Türkiye arasındaki ticari faaliyetlere önemli katkılarda bulunduğunu belirtti. Gümrük Birliği ile Avrupa ve Türkiye arasındaki ticaretin %440 arttığını anlatan Christian, o dönemde Gümrük Birliği'nin ticari faaliyetler için gerekli çerçeveyi oluşturduğunu ancak bugün yetersiz kaldığını anlattı. Christian, Avrupalı şirketlerin Gümrük Birliği ile birlikte yaptığı yatırımlarla Türkiye'nin Avrupa'nın değer zincirine daha fazla entegre olmasını sağladığını, bunun sonucunda ticaretin katlandığını ifade etti. Avrupa'nın Covid-19 ve jeostratejik ihtiyaçlar bağlamında geçmişte Çin gibi Asya ülkelerinden inşa ettiği değer zincirini Türkiye'ye taşıyarak Avrupa'ya yakınlaşmasının önemine işaret eden Christian, Gümrük Birliği'nin mevcut durumunda ihtiyaçları karşılamakta yetersiz olduğunu vurguladı. Christian, bugün Gümrük Birliği'ni düşünürken sadece kapsadığı ürün yelpazesini değil, günümüz ticaretinin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde genişletmek zorundayız diye konuştu. Gümrük Birliği'nin e-ticaret, hizmetler, tarım ve kamu ihaleleri gibi alanları da kapsayacak biçimde geliştirilmesinin önemine işaret eden Christian, güncellemenin ekonomik olarak Türkiye ile AB arasında sadece bir kazan kazan durumu ortaya çıkacağını anlattı. Christian, ne kadar çok ticaret yaparsanız, o kadar çok etkileşime girersiniz ve bunun yayılma etkisi ne kadar fazlaysa size o kadar fazla iletişim kurma şansı verir değerlendirmesinde bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.